Evet. Yani biz kurallara uymaya çalışıyoruz. Pazarda elimizi değmeden meyve sebze almaya çalışıyoruz. Fakat kahpe kasığında yatmış olan, anladınız mı? Hani böyle namussuzca iş yapmayı kendine prensip haline getirmiş olan, yani müptezeller, ağzımı daha fazla bozmak istiyorum ama elimizi sürmeden istediğimiz portakalların, mandalinaların, buyurun, hepsi çürük. Yani bu Allahsız değil de bu nedir? Çarşamba pazarında satılan Bahçelievler Çavuşpaşa Mahallesi Çarşamba pazarında kendini esnaf olarak pazara atmış fakat esnaflıkla alakası olmayan, tamamen kahpe kasığında yatmış, bir daha söylüyorum. Bir dahaki çarşamba günü bunun hesabını sana soracağım. Bunun hesabını sana soracağım. Bu çürük meyveleri bu millete parasını alıp, anlatabildim mi? Bu koronavirüsün olduğu dönemde kendini bu şekilde korumaya almış, hastalıktan kendini kollamaya çalışan insanların paralarını cebe indirip çürük malzeme, çürük, buyurun, hepsi çürük. Buyurun, küflenmiş. Buyurun, delinmiş. Buyurun, içinde kurtlar var. Çoğu ezik. Bize el sürmüyor. Ön tarafa güzel malzemeyi dizmişler. Arka taraftan bize bu malları geçiriyorlar. Resmen geçiriyorlar. İçişleri Bakanlığı, Ticaret Bakanı. Buyurun, bunlara el atın. Yoksa halk olarak biz bir dahaki hafta bunlara eli öyle bir atacağız ki bu malı verdikleri elleri kolları kıracağız. Bu millete bu yapılmaz. Bu millete bunu yapan yarın öbür gün bayrağın altındakilere neler yapmaz.